Son iki ay. Son iki ayda neler başarabilirim? Son iki ayda neler yapabilirim? Dinle bakalım neler yapabilirsin. Şunu düşün. Benim kıymetlim, benim biriciğim, benim değerli gencim. Son iki ay o kadar güzel bir süre ki müthiş, müthiş, müthiş. Neden müthiş biliyor musun? Son iki ayda bir sürü şey başarılır da ondan. Ama başarma bilincini önce şuraya, şu kafana bir sokacaksın. Bak iyi dinle. Fatih Sultan Mehmet Han'ı bir düşünelim. İstanbul'u tam elli üç günde fethetmiştir. elli üç gün. Peki elli üçüncü gün İstanbul düşmeseydi sence Fatih Sultan Mehmet Han elli dördüncü gün bu fetih için dener miydi, denemez miydi? Ben şuraya yazıyorum. Denerdi, denerdi, denerdi. Neden denerdi biliyor musun? Çünkü inancı ve zafere olan bilinci var. Bir şeyler için çabalamayı biliyor. Şimdi gelelim Fatih Sultan Mehmet'in hayatına. Fatih Sultan Mehmet hangi şehirde öldü? Gebze'de. Neyin içinde öldü? Sarayın içinde mi? Hayır. Neyde öldü peki? Bir çadırda öldü. Bunu ne için anlatıyorum? Yatanlara zafer yok. Bir şeyler için çabalamayanlara, bir şeyler için uğraşmayanlara, bir şeyler için bedel ödemeyenlere zafer yok. Bunun bilincini şurana sok. Zafer inananların. Ama zafere inanç yeter mi? Yetmez. Bunun için disiplinli bir şekilde çalışmak, çabalamak, uğraşmak, bir gaye için, bir hedef için, bir amaç için bir şeyler yapmak gerekiyor. Masanın başında bedel ödeyeceksin ki seneye bu vakitte rahat et. Fatih Sultan Mehmet buraya kadardı. Geldik Yavuz Sultan Selim. Nerede vefat etti kendileri? Nerede? Çorlu'da. Neyin içinde? Sarayda mı? Hayır. Çadırda. Nereye gidiyordu? O da aynı. Sefere gidiyordu. Peki buradan ne çıkaracağız? Son padişahımıza geldik. Kanuni Sultan Süleyman. Nerede vefat etti? Hangi şehirde? Zigetvar. Neyde vefat etti? Sarayda mı? Hayır. Neyde? Çadırda. Bak düşün. İnsanların hedefini bir düşün. Şu inancı bir düşün ya. Adamlar yatmamışlar son anlarına kadar. Çabalamışlar, uğraşmışlar. Son iki ayın var. Çabalayacaksın, uğraşacaksın. Bir şeyler için uğraşman gerekiyor. Son iki ay yatışa geçersen düşüşe geçersin, düşüşe. Bütün netler gider, unutursun. E ne yapacaksın? Çalışacaksın, çabalayacaksın, uğraşacaksın. Eksik konular mı? Yap. Deneme analizleri mi? Yap. Yapamadığın konular mı? Vakit var bak. Yap, yap bir an önce yap. Bak son iki ayda elenecekleri size söyleyivereyim ben, söyleyeyim. Böyle saçma sapan yerlere gezmeye gidenler, dizi izleyenler, arkadaşlarına vakit ayıranlar. Vakit ayırmaktan kasıt şu, boş boş işlere. Ardından ders çalışmayı bırakanlar, moral bozanlar elenecek kıymetli gençlerim.
Elenmeye mahkumlar. Diğerleri çalışırken onlar elenmeye mahkumlar. Çünkü o adamlar orada masa başında bedel ödeyecekler. O yazın sıcağında millet dondurma yerken o adam orada çalışacak. O yazın sıcağında millet orada top oynarken o adam çalışacak. O yazın sıcağında millet oturmaya giderken, gezmeye giderken o adam orada bedel ödeyecek. Bak benim kıymetli öğrencilerim var. Kıymetli öğrencilerimin çoğu şu an kendi koçluğunu yürüttüğüm öğrencilerimin çoğu şunu dediler. Bak vallahi bunu dediler. Hocam biz bayramda bir yere gitmeyeceğiz. Bayramda çalışacağız, çabalayacağız. Buradan var ya onları da tebrik ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Değerli öğrencilerimin hepsini çok seviyorum. Şunu görün. Adamlar bedel ödemeyi zaten kafalarına koymuşlar. Bayramda diyor ki baklava yemeyeyim ben hocam. Gezmeye gitmeyeyim ben hocam. Kahve içmeyeyim ben hocam. Coca-Cola içmeyeyim ben hocam. Erik yemeyeyim hocam. Çilek yemeyeyim hocam. Yani o kadar sohbet ortamını her şeyi bırakayım. Ben millet gezerken o masada ders çalışayım. Ya bu nasıl bir iradedir? Düşünün. Düşünün kıymetli gençlerim, düşünün. Böyle çalışan insanlar bir yere gelecek tabii ki de. Hiçbir zaman çabayı bırakmayacaksınız. Çalışacaksınız, çabalayacaksınız, uğraşacaksınız. Çabalamayı ve uğraşmayı bırakırsanız bir şey olmaz. Bakın üç tane padişah örneği verdim. Adamlar bedelini ödemişler. Hem hayatlarıyla hem böyle rahat yaşantıları olduğu halde, güç ellerinde olduğu halde adamlar seferlere gitmişler, çalışmışlar, çabalamışlar. Ata binmek çok zor bir iştir. Ata bindiğin zaman bak üstüne böyle gide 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 şu bacaklarınız artık ağrır ağrır. Bir de adamlar kılıç kaldırıyorlar. Ardından orada koşuyorlar, ediyorlar. Düşünün ya. Bu kadar mı zor işin? Oturacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Son iki ayda o kadar güzel şeyler olur ki anlatılmaz yaşanır. Hemen git. İki ayda Y K S. Bak, bak ben nasıl çalışmışım. Bayrama gitmedim. Ramazan'da iftara bile gitmedim ya. İftara, iftara. Millet çağırdı, gitmedim. Ağlaya ağlaya çalıştım o masada ben. Sen de çalışacaksın. Bedelini ödeyeceksin. Seneye de rahat edeceksin. Tamam. Arkadaşlar son sözüm. Başarı disiplinle birlikte gelir, inançla birlikte gelir ama bedelini ödemekle gelir. Başarı inananlarındır ve başarı yakındır çalışırsanız. Ekmeğini yazın yiyeceksiniz inşallah kazandığınız vakit. Ne yapacağız? Bedelini ödemezseniz zaferi elde edemezsiniz. Hoşça kalın.